Icardi gole gidiyor. Mauro Icardi karşı karşıya. Icardi gol!
Rekorlarla dolu tarihimiz, şampiyonluklarla yanar içimiz. Hepimiz biriz, birimiz, hepimiz biz. Tek siz, hepimiz. Her sene şampiyon olmalıyız. Bu sene geliyor 5. yıldız. Taraftarın sesi Eyüp Yıldız. İyi ki Galatasaraylıyız.
Şampiyon Galatasaray sezonun en büyük oluyor Galatasaray.
En büyük sensin Galatasaray. En büyük sensin Galatasaray. En büyük sensin Galatasaray.
Akes Facility Eyüp Yıldız'la Galatasaray gündemini sunar.
Herkese iyi akşamlar. Evet, Göztepe, Galatasaray Göztepe mücadelesi öncesinde kadrolar açıklandı. Sizlerle beraber karşılaşmayı değerlendireceğiz. Tabii 17.45'te girecektim ama maalesef Galatasaray Manisa maçı uzatmaya gitti. Ben de erkek ve kadın basketbol maçlarında çok heyecanlanıyorum. Birazdan Fenerbahçe ile de maçımız başlayacak. Aynı anda hem Fenerbahçe ile oynayacağız kadınlarda hem de futbolda Göztepe ile oynayacağız. İki tarafı da takip etmeye çalışacağım. Biraz heyecanlandım. Uzatmaya giden maçı kazandık ve 8'de 8 yaptık. İnşallah haftaya Efes'i, bir sonraki haftada içeride dolu tribünlerde Abdi İpekçi'de Fenerbahçe'yi yenip 10'da 10 yapacağız. Ondan sonra farklı hayaller kurabiliriz. Yakup Sekizkök'ü ve Galatasaray erkek basketbol takımını tebrik ediyorum. Darısı kadın basketbol takımımız Galatasaray Çağdaş Factoring, Ekrem Memur ve futbol takımımıza Okan Buruk'la yine Galatasaray erkek futbol takımından da galibiyet bekliyoruz. Yayını beğenip paylaşırsanız sevgili arkadaşlar çok çok mutlu olurum. Sizlerden destek bekliyorum. Yayını beğenmeniz, paylaşmanız çok çok değerli. Şimdi bu kadroyu ben size paylaşmıştım. Dizilişi de birazdan aktaracağım. Kalede Muslera olacak. Yakup, Sanchez, Mertens, Yunus, Sara, Kaan Ayhan, Torreira, Abdülkerim, Osimhen ve Barış Alper Yılmaz. Tahmin ettiğim gibi Roland Sallai'yi hoca hamle oyuncusu olarak düşünmüş. Şöyle büyütelim. Evet. Yedeklerde Günay Güvenç, Eyüp Aydın, Roland Sallai, Berkan Kutlu, Jelert, Nelson, Yusuf Demir, Batshuayi, Efe Akman ve Metehan var. Yani ofansif anlamda Batshuayi hamlesi, Yusuf hamlesi olabilir ki Roland Sallai de olabilir. Oraya yapacağımız takviyelerle kulübe de güçlenecek. Yine defansif anlamda baktığımızda Nelson, Jelert, Eyüp Aydın, Metehan bu isimlerde defansif olarak sahaya atabileceğimiz bir isimler. Şimdi tabii dizilişimiz böyle olacak arkadaşlar. 4-2-3-1, en azından maça başladığımızda 4-2-3-1 ile başlayacağımızı, maç içerisinde değişik senaryolara yönelebileceğimizi düşünüyorum. Yani kalede Muslera olacak. Savunmanın solunda sol bekte İsmail Jakobs, sağ bekte Kaan Ayhan, merkezde ise her zamanki ikili Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı. 6 numara Lucas Torreira, 8 numara Gabriel Sara ve 10 numara Mertens. Merkezde organizatör olarak Mertens'i göreceğiz. Bana kalırsa sol açıkta Barış Alper, sağ açıkta Yunus Akgün, santrafor'da Victor Osimhen olacak. Ama şunu dikkatli izleyin. Ben sizleri hep uyarıyorum. Sizlere hep bunun bilgisini aktarıyorum. Okan Hoca maç içerisinde sıklıkla Barış'la Yunus'un yerini değiştiriyor. Yani Barış istediği eşleşmeyi veya Yunus istediği eşleşmeyi bulamadığında kanat değiştiriyor. Ama son dönemde Yunus Akgün'ün sağ açıkta abartısız Messi gibi oynadığını, abartısız çok üst seviye katkı verdiğini görüyoruz. O yüzden ben bugün Yunus Akgün'ün açıkçası sağ açıkta başlayacağını düşünüyorum. Evet. Saray'a 35 milyon avro teklif var diyor. Feridun Nidelioğlu paylaşmış. Ben varsa satarım ama bana gelen bilgi henüz böyle bir teklif olmadığı yönünde. Ama 35 milyon euroluk bir teklif varsa satıp hemen oraya iyi bir takviye yaparım. Onu da belirteyim. Evet, Mesut Zengin ideal 11 demiş. Transferi yarına bırakalım arkadaşlar. Şu an çok önemli bir maça çıkıyoruz. Hep söylüyorum. Bazı Fenerbahçeliler kızıyor. Beşiktaşlar artık kızmıyorlar. Beşiktaşlar kabul ediyor ama Fenerbahçeliler çok kızıyor. Oyun olarak Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın üzerinde bir rakiple oynayacağız. Oyun kalitesi olarak. Ve atletizmi çok yüksek. Hızlı gelmeyi bilen, sert oynayan bir takımla oynayacağız. Açıkçası ben hani Göztepe herkese ders olsun. Beşiktaşlılar 100 milyon euro harcayıp takımlarını toparlayamadılar. Göztepe'nin 15-20 milyon euroluk bir takım olduğu söyleniyor. Kiralık oyuncular var vesaire vesaire. Ama çok da iyi bir takım. Göztepe ve Samsunspor futbolun birinci kuralı olan atletizm yani. Atletizmi çok ön planda tutan takımlar. Göztepe'nin kadrosunun da açıklanmasını bekliyorum. Onu da birazdan ekrana getireceğim sevgili arkadaşlar. Galatasaray'ın kadrosu açıklandı. Hatta şöyle Twitter'dan sayfayı refresh yapayım. Galatasaray'ın kadrosunu görüyorsunuz. Göztepe'nin son maç kadrosu var elimizde. Şöyle bir büyütelim.
Kalede Martus Lis, Koray Günter, Hamilton, Bokale, Deniz, Muroshi, Ogün Bayrak, Calma, Vitor Hugo, Romulo ve Tijanic. Özellikle Romulo bu ligin iyi santraforlarından biri. Eğer yakın savunmazsak, eğer temaslı savunmazsak net bir şekilde söylüyorum bize sıkıntı yaratır arkadaşlar. Yani bugün mesela basketbol takımımızda çok önemli bir problem vardı. Buna biraz Yakup Sekizkök hocamız da açıkçası söyledi. Dedi ki yani bugün hiç temaslı oynamadık dedi. Hiç temaslı iyi savunma yaparak bir oyun ortaya koymadık dedi. Aynı şeyi ben futbol takımımız için de söyleyeceğim. Bugün temaslı oynamak, yakın savunma yapmak zorundayız. Bunu yapmazsak sen oyna ben oynayayım noktasına getirirsek maalesef ki maalesef yani gene kazanabiliriz ama krizli ve sıkıntılı bir şekilde kazanırız veya puan kaybı yaşanması muhtemel olur. Bugün bu uyarıyı yapmak istiyorum. Temaslı, sert, çok koşan bir takım görmek zorundayız. Evet, Salah'ı yedekler arasında merhaba Eyüp Bey, keşke Okan Hoca Kaan Ayhan yerine Salah ile başlasaydı. Çünkü Kaan hem yavaş ve ağır hem de kademelerde hiç yok. Geriye koşularda resmen seyirci. Biz bugüne kadar Kaan'a bakın şöyle söyleyeyim size. Elimizde daha iyi bir sağ bek vardı. Oynatmıyorsak haklısınız. Kaan aslında esas pozisyonu stoper. 6 numara bir de sağ bek pozisyonlarında oynuyor. Şu an Roland Salah'ı orada mecbur kalırsak oynatırız. Mecbur kaldığımızda değerlendiririz ama oranın birinci oyuncusu değil. İkinci oyuncusu da değil yani. Jelert var. Bakın Jelert yazıp çizmiyorsunuz. Ben vaziyete göre Roland Salah'ın hücumda yer alacağını düşünüyorum. Kaan Ayhan'ın da bugün çok büyük sıkıntılar, problemler yaşayacağına inanmıyorum. Gördüm Sinan arkadaşımız Sinan Yılmaz bir video paylaşmış. Orada detaylı bir şekilde anlatıyor. Yani elbette yani Kaan var, yeterli. Biz sağ bek transferi yapmayalım, sağ bek olmasın vesaire hiç demiyoruz değil mi? Sağ bek arıyoruz. Harıl harıl sağ bek alıyoruz ama şu kadroda hele dörtlü savunmayla çıktığımızda ben açıkçası sağ bek transferi, daha doğrusu sağ bekte Roland Salah'ı kullanmazdım. En iyi bir Eyüp abi forma yakışmış bir beden küçüğünü buldum mu? Bulamadım. Altına böyle işte sweatshirt falan giyiyorum arkadaşlar. Bir beden küçüğünü bulamadım. Erdal abimize de teşekkür ederim. Murat Çağıran bizim ilk almamız gereken oyuncu çok çok iyi bir sağ bek olmalı. Bu olmazsa olmaz. Bunu kabul ediyorum zaten. Bunu ben de söylüyorum.
Benim burada altını çizdiğim nokta şu. Bugün maça sağ bek olarak Kaan Ayhan mı başlar, Roland Sallai mı başlar? Bizi buraya kim getirdi? Sacha Boey sonrası Sergio Aurier mi getirdi? Veya bu sezon sağ bekte bizi kurtaran kim oldu? Kaan Ayhan oldu arkadaşlar. Ben Kaan Ayhan'la başlamayı doğru buluyorum ama Roland Sallai'yi mesela sağ kanadı Barış Alper, Roland Sallai'yi yapıp onları önlü arkalı kullanabilir. Duruma göre hangisi orada iyi bir performans ortaya koyarsa onun üzerinden devam eder arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, Göztepe'nin kadrosu da açıklanmış. Kalede Lis var. Lasse, Koray, Heliton. Şöyle ekrana getireyim bu arada. Galiba ekrana gelmedi. Anlık olarak 1000 kişi izliyor. İzleyen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Ama özellikle yeni gelen dostlarımız, arkadaşlarımız birer tane beğeni bırakırsanız çok çok sevinirim. Sizlerden like yapmanızı, yayını paylaşmanızı rica ediyorum. Kadroyu bir kez daha sayalım Göztepe'nin baştan. Kalede Lis var. Lasse, Koray, Heliton, Bokele, Calma, Muroshi, Deniz, Tijanic, Kuryu, Romulo. Burada savunma anlamında, topsuz oyunda var olmama anlamında, kaytarma anlamında bir tane futbolcuları var. 10 tane koşan, kaleciyi de çıkartalım, 9 tane diyelim. 9 tane koşan, pres yapan, atletizmi çok yüksek ve iki yönlü oynamayı bilen oyuncu var arkadaşlar. Bu Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta olmayan bir özellik. Bizde ben son dönemde Okan Hoca'nın artık atletizmi seçmesinden de kaynaklı, atlet oyuncuları değerlendirmesinden de kaynaklı. Ben son dönemde artık şunu çok net bir şekilde söylüyorum. Doğru kadroyla çıktığımızda, ideal 11'imizle çıktığımızda biz de atlet bir takımız. Mesela Mertens 60 dakika savunma yapıyor. Yunus, Barış, Zaha, Ziyech gibi statik oyuncular, koşmayan, tempo yapmayan futbolcular değiller. Savunma yapıyorlar. Bizdeki sıkıntı farklı bir noktada başlıyor. Üçüncü bölgede çok fazla pres yapıyoruz. İlk yarıyı yoğun presle tamamlamaya çalışıyoruz. İkinci yarılarda oyundan düşme durumumuz oluyor. Burada Okan Buruk'un dikkat etmesi lazım. Artı şöyle bakıyorum yedeklere. Yani Arda, Emircan, Taha, Nazım, İsmail, Ogün, Ahmet, Furkan, Victor, Juan. Kulübeleri de fena değil. Bugün gerçekten zor bir maç bizleri bekliyor diyebiliriz. Ama Galatasaray, hani Hıncal Uluç'un lafıdır ya bu, hep söylerdi. Galatasaray Galatasaray gibi oynarsa, Galatasaray demezdi o. Galatasaray derdi. Galatasaray Galatasaray gibi oynarsa bugün güzel bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Hatta sizlerden skor sorusu gelmedi ama ben totem olarak paylaşayım. 3-1'lik bir galibiyet bekliyorum. Devre arasında da zaten ilk yarıyı değerlendirip ikinci yarıda Okan Hoca ne yapmalı, neler yapabilir bunları konuşacağız. Kadroyu bir kez daha ekranda tutalım. Hatta Muslera'yı şöyle kadraj dışında bırakalım. Biraz daha görüntümüz büyüsün. Ekrana getirelim. Kadro ve diziliş bu arkadaşlar. Erhancığım hoş geldin. Selamlar sevgili kardeşim. Onur Ayvalık, Eyüp abi iyi yayınlar dilerim. Galatasaray maçına kupon yapacağım. Üst oynamalı mıyım? Ya ben 3 gol çıkacağını düşünüyorum. Yani en az 3 gol çıkacağına inanıyorum. Ben Galatasaray maçlarına üst oynarım. Evet. Şöyle bakıyorum. Merve Sarıgöl. Merve'ye selamlar. Yunus sen mi yazıyorsun yoksa? Sana da selamlar. Sefa 42 sağ bek ve 6 numara Lemina hem de 8'de oynar. Torreira, Sara yedek, hem de yeri gelir Mertens'in yerine Sara çekersin. Lemina açıkçası şu an için Galatasaray'ın düşündüğü bir oyuncu değil. Bunu mesela bu arada maçımız da başladı. Galatasaray kadın basketbol takımına da başarılar dileyelim. Bakalım tezahürat var mı? Evet. Ekrem hocamıza da başarılar dileyelim. İlk sayıyı attık mı? Attık. Hadi bakalım. Sonu güzel olsun. Ya bugün heyecandan delirmek üzereyim. Voleybol maçlarını da takip ettim. Erkek basketbol maçı çok heyecanlıydı. Uzatmalarda zar zor kazandık. Şimdi bir yandan Fenerbahçe ile oynayacağız kadınlarda. Diğer taraftan da Göztepe ile karşılaşacak. Benim için çok heyecanlı geçecek. Yaşlandım da artık kalp atışlarım böyle çok hızlandığında sıkıntı yaşamaya da başlıyorum arkadaşlar. Ebu Bekir tamam anladık. Beşiktaşlı mısın? Fenerbahçeli misin? Yani totem mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Git başka yerlerde yap yani. Her seferinde böyle dua ederek başlıyorsunuz. Yani eski futbolcunuz da artık totemlere, dualara başladı. Zaten holigan gazetecileriniz algıyla, totemle, duayla Galatasaray'ı durdurmaya çalışıyor. Ama yani bir şey elde edemezsiniz bu şekilde. Hani anlıyorum Fenerbahçe'sin ama geç. Uğurcan Özdemir 4-3 gibi sansasyonel bir skor veriyorum. Olursa maç sonunda görüşelim abi. Ben açıkçası 3-1 diyorum arkadaşlar. Üçlüyü attık mı? Attık. Skor ne? İnşallah sayı yememişizdir. Vanlı attı üçlüyü. <laughs> Çok heyecanlıyım ya. Aslında bakın konsantrasyonum çok dağınık. Bir anda Galatasaray Fenerbahçe kadın basketbol maçı. Bu arada TRT Spor Yıldız veriyor. İzlemek isterseniz TRT Spor Yıldız'ı açın. TRT Spor'da şu an maçı canlı yayınlıyor. Oradan izleyebilirsiniz. En azından futbol maçımız başlayana kadar bunu takip edersiniz. Ben 3-1 skor diyorum arkadaşlar. 3-1'lik bir galibiyet bekliyorum. Net bir şekilde benim düşüncem bu. Yusuf 3-2 kazanırız demiş. Ramazan Erbil ben de 3-1 diyorum. Uğurcan Bron Osimhen'in de golü var demiş. Kritik noktalar şu. Tabii kadroların böyle dizilişin, daha doğrusu iki takımın da dizilişlerinin sitelere yüklenmesini bekliyorum.
Biz 3. bölgede kalmayı seven ve risk alan bir takımız. Son dönemde de bizim oynadığımız son maçlarda da Kayserispor maçı olsun, Trabzonspor maçı olsun, orta sahamız biraz kolay geçildi. Bu kolay geçilmeler de bizde maalesef ki maalesef sıkıntı yaratıyor. Yani savunmamızın daha fazla error vermesine, arıza vermesine neden oluyor. Bugün Yunus ve Barış'ın zaten beklere yardım ediyorlar ama ekstradan orta sahaya da yardım getirmeleri lazım. Ve daha da önemlisi Torreira hani tamam ayrıldı, barıştı falan, aşk acısı çekiyor, bir şeyler bir şeyler. Bugün biraz da açıkçası eski Torreira'yı izlememiz lazım. Eski Torreira'yı izleyemezsek, eski Torreira'yı göremezsek problem yaşarız. Bu arada arka arka üçlükler atıyoruz da maç kaç kaç göremiyorum. Bir üçlük daha geldi arkadaşlar. Evet. Yusuf 3-2 kazanırız demiş. Ramazan Erbi ben de 3-1 diyorum. Bunu okumuştuk zaten. Ahmet arkadaşımız Eyüp abi sen Vanlo bir üçlük daha mı gönder? O da girdi be. O da girdi be. Kaç kaç arkadaşlar. Skor kaç kaç. Paso üçlük atıyoruz. Mola aldılar. Skor 11-3. Bir üçlük demişiz. 11-3. İyi başladık maça. Güzel. Güzel. Molayı aldılar. Ah ah. Ya Galatasaray yönetimi. Şu maçları siz nasıl olur da Fenerbahçe derbisini Galatasaray Göztepe maçına denk getirdiniz ya. Bugün erkek takımında salon boştu. Burada salon boş. Yani bir grup arma sevdalısı gitmiş ama salonun geneli boş. Yazık ya. Vallahi sinirleniyorum ben. Evet. Ahmet öyle. Ben Galatasaray'ı spor kulübü olarak görüyorum. Galatasaray'ı futbolun birinci branş olduğu, en çok yatırımında futbola yapılması gerektiğini kabul etmekle beraber Galatasaray'ı bir spor kulübü olarak görüyorum. Uğurcan Özdemir, Eyüp abi sonuçta kazanalım da skor cidden önemli değil ama oyun olarak görünürsek iyi olur, buna bakacağım ben demiş. Tabii bugün mesela basketbolda çok iyi bir oyunla kazanmadık. Yani aslında çok iyi hücum yaptık da çok iyi savunma yapmadık. Oyuncular temastan kaçtılar, yumuşak oynadılar. Adamlar da attı, sen de attın. İş Rus ruletine döndü. Şimdi bu olmaz. Buna izin vermeyeceksin. Büyük takım öyle rakibi maça ortak etmez. Bugün Manisa basket maçında yaptığımız o hatayı futbol maçında yapmayalım. Daha sert, daha tempolu ve rakibi maça ortak etmeyecek şekilde oynayalım. Biz bu mesajı verdiğimiz zaman kolay kazanıyoruz dikkat ederseniz. Bu mesajı vermemiz lazım arkadaşlar. Evet.
5-0 kazanırız Eyüp abi demiş Edit Samba. Eyüp abi orta saha için çok iyi fırsat çıkmadığı sürece transfer yapmaya zor mudur? Şu an önceliğimiz orta saha değil. Bir ara Okan Hoca orta sahayı çok öncelikli olarak görüyordu. Hatta işte 6-8 oynayabilen bir oyuncu bakıyordu. Şimdi ise Mertens'i yedekleyecek, sol kanat ve santraforda oynayabilecek. Yani Mikautadze tarzında bir oyuncu aramaktayız. Şu anda da Mikautadze'ye oyun olarak Mikautadze kendisi veya işte o tarzda bir futbolcu alma noktasındayız. Ahmet Turan galibiyet serisinin stresi mi vardı abi biraz acaba kopmadı gitti maç. Yani galibiyet serisinden ziyade bence bugünkü basketbol maçından bahsediyorsun. Bir, rakibi küçümsediler, temas yapmadılar, savunma yapmadılar. İki, yılbaşında hindiyi fazla kaçırmışlar. Yakup Hoca da söyledi bunu. Murat Çağıran, Eyüp Bey biz gol atıyoruz ama çok gol de yiyoruz. Sağlam oynayıp gol yemeden tamamlamalıyız. Artık her mevkiden orijinal oyuncular oynasın demiş. Bu konuda haklısınız. Bunun sebepleri bana göre birazcık çok fazla sistem denemesi yapmamız. Okan Hoca 3-5-2 denedi, 4-4-2 denedi. Farklı farklı birçok sistemi denedi. Bu hataydı. Bizim savunma sertliğimizi bozdu. İkincisi de bana kalırsa oyuncu değişikliklerinde geç kaldık. Oyuncu değişikliklerinde geç kaldığımız anda yaşlı futbolcu sayısı özellikle Mertens'ten kaynaklı onun yorgunluğuyla beraber takım savunması düşüyor. Orta sahamız sıkıntı yaşamaya başlıyor. Benim gördüğüm. Evet. Şurada iki takımın da dizilişleri ve evet ekranda görüyorsunuz. En iyi bir destek olmuş sağ olsun. Ne yazmış bize? Galatasaray 4-1 alır. 2 gol Osimhen. Osnabrück'ten selamlar demiş. Ben de selamını aldım kardeşim. Sana selam veriyorum. Fenerbahçe bize yetişti. 11-10 oldu. Bir yandan da maçı takip ediyoruz. Şimdi şurada dizilişleri görüyoruz. Üçlü savunma, yani üçlü savunma gibi ama beşli de oynuyorlar daha çok. Yani savunmayı kalabalık tutuyorlar. Kalede Lis var. Merkeze Heliton, Bokale, Koray Günter, sağ kanat bek Nielsen, sol kanat bek Calma, orta sahada Deniz, Matsuki ve Miroshi var ki bunlar yani beğendiğim futbolcular. Tijanic, Romulo. Özellikle de Romulo bu sezona damgasını vurmuş durumda. Tehlikeli bir oyuncu. Bizim de kritik noktamız şurası arkadaşlar. Victor Osimhen çok iyi pres yapıyor. Pres konusunda ben Victor Osimhen'den razıyım. Ama Yunus'un Gabriel Sara ve Torreira'ya, Barış'ın sadece Kaan Ayhan'a değil Gabriel Sara ve Torreira'ya yardımlarının gelmesi lazım. Çünkü bugün çok koşan bir rakiple karşılaşacağız.
Artı savunma arkası koşusu noktasında da ciddi fark yaratan bir takım. Biz normalde Davinson Sanchez'i şuralara kadar çıkartıyoruz arkadaşlar. Yani orta sahanın 3. bölgeye yerleşmişken, 3. bölgede oynuyorken bayağı bir ileriye çıkartıyoruz biz Davinson Sanchez'i. Arkada Abdülkerim Bardakçı kalıyor. Burada Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan, Tijanic veya Romulo'ya açık alanda yakalanırsa problem yaşarız. Bunu da belirtmek isterim. Kritik noktalardan bir tanesi de bu sevgili dostlar. Evet, bir yandan basketbol maçımızı takip ediyorum. Bir yandan yayını yapmaya çalışıyorum. Bir yandan sizlerin mesajlarınızı okuyorum. Fenerbahçe toparlandı biraz ama hala da öndeyiz. Aman dikkat. Ben Ekrem Hoca'ya güveniyorum. Bugün inşallah futbol, basketbol 3'te 3 yapacağız. Buna da inanıyorum. Bakalım. Aman dikkat. Maalesef geriye düştük. Bir sayı daha yedik. Molada aldı mı? Hoca almadı henüz. Evet, mesajlara bakalım. Mesajlarınıza bakalım. Misirov Azerbaycan'dan selam demiş. Uğurcan Özdemir yine baktığımızda Okan Hoca'nın 60 dakikadan itibaren oyuncu değişikliği yapması lazım ama yedek kulübesinde oyuna girince katkı verecek oyuncu yok. Bu büyük bir sorun Eyüp abi. Bence Okan Hoca bundan değişiklik yapmıyor demişsin. Ama şunu unutuyorsun. Şimdi mesela Mertens yorulduğunda bizim hamle yapabileceğimiz, kulübede hamle yapabileceğimiz oyuncumuz var mı? Var. Roland Sallai var. Roland Sallai'yi çek kanada, Yunus'u çek merkeze. Bir kanadı Barış, bir kanadı Sallai yapabilirsin. Torreira, Sara yorulduğunda ne olursa olsun bir Berkan Kutlu hamlemiz var mı? Var. Bu arada Kerem Demirbay ne oldu arkadaşlar? İyileşmedi mi bu çocuk? 32 dediğin ne? Nice 32'lere dediğin ne? 32 nedir? Niye bunu yazdın sevgili kardeşim? Merak ettim ben de. Kürşat. Yani oyuncu değişikliği hala da şu kadroda hamlelerimiz var. O oyuncu değişikliklerini çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Okan Hoca'yı ben bu bağlamda eleştirmeye devam ediyorum. Devam da edeceğim değerli arkadaşlar. Evet, transferlerimizde erkenden sözleşme yapıp nokta atışta zaman kaybetmeden kadromuzu kurup takım adaptasyonu sağlamalıyız. Bu çok önemli. Ara transferde olsa ilk kez eksiklerimizi zamanında alalım. Ha, 32 aydır üye. Tamam. Özür dilerim. Kürşat, teşekkür ediyorum. Bu kanal, yani buralar dutlukken sen vardın.
Öyle derler ya, buralar tarlaydı derler ya. Buralar tarlayken sen vardın sevgili kardeşim. Deniz Devrim hoş geldin. Musa maça doğru gitti. Emre Ekrem. Musa Yıldız maça doğru gitti. Arkadaşlar ben hem basketbol maçını seyredip hem de bu maça konsantre olmakta sıkıntı yaşıyorum. Çok heyecanlanıyorum. Beni zaten uzun zamandır takip edenler biliyor. Çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. Müsaadenizle bu yayını biraz kısa keseceğim. Basketbol maçına konsantre olacağım ama devre arasında yine karşınızdayım. Galatasaray'a hem kadın basketbol takımımıza Fenerbahçe karşısında, erkek takımımıza, futbol takımımıza da Göztepe karşısında başarılar diliyorum. 3-1 totem skorumu da söylüyorum. 3-1'lik net bir galibiyet bekliyorum. Beni hoş görün. Beni gerçekten hoş görün. Heyecandan konsantre olamıyorum. Basketbol maçına konsantre olduğum için.
Galatasaray Çağdaş Faktörü kadrosuna katıldı.
Eşitliği yakaladık. Biraz ben basketbol maçı izleyeyim. Devre arasında buluşalım sevgili arkadaşlar. Öyle.
Icardi gole gidiyor. Mauro Icardi karşı karşıya. Icardi gol!
Rekorlarla dolu tarihimiz, şampiyonluklarla yanar içimiz. Hepimiz biriz, birimiz hepimiz biz. Tek siz hepimiz. Her sene şampiyon olmalıyız. Bu sene geliyor 5. yıldız. Taraftarın sesi Eyüp Yıldız. İyi ki Galatasaraylıyız.
Şampiyon Galatasaray sezonun en büyük
En büyük sensin Galatasaray. En büyük sensin.